Herkese merhaba. Size bugün birkaç tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle ben stresin gücünden faydalanma ve tükenmişlik sendromuyla başa çıkma eğitimlerini verirken özellikle önerdiğim kitaplar bunlar. Ee, ilki Ben Okeyim, Sen Okeysin kitabı. Bu kitap e, gerçekten insanlara olan bakış açınızı e, gözden geçirmenizde önce kendinizi filtrelemeniz gerektiğini, kendinizin farkında olmanız gerektiğini anlatan bir kitap. E, bir sürü insanın kendini değiştirdikten sonra çevresini daha rahat değiştirebildiğini anlatan e, hikayeler ve içerikler var. Diğer kitap İyi Hissetmek kitabı. İyi Hissetmek kitabında da kendinizi kaygı, suçluluk, kötümserlik, erteleme gibi e, duygu durumlarında, dipsiz kuyularda bulduğunuzda gerçekten e, iyi hissetmenin çıkar yollarının neler olabileceğini, o duygu durumlarındaki suçluluk duygularının, olumsuz duyguların nasıl baş edileceğine dair püf noktalarının olduğu güzel bir kitap. Pratik uygulamalar var içinde. İşte mesela ev hanımı için, banka memuru için, bir öğrenci için e, nasıl sıkıntılar olabilir ve bu sıkıntılarda işe odaklı hale kendini nasıl getirebilir, onunla ilgili bunu da tavsiye ediyorum. Bu ara okuduğum, bitirmek üzere olduğum Başkalarının Aklı. Bunlar ters görünüyor sanıyorum sizde burada ama Başkalarının Aklı diye bir kitap var. Bu da e, gerçekten çok etkilendim. E, nörobilimci bir e, yazarın yazdığı bir e, kitap. İnsanları ikna etme konusunda e, bizim bakış açımızın duygularımızın nasıl etkili olduğunu anlatıyor. Yani verilerden bağımsız bir şekilde has gerçeği insanlarla paylaşsanız bile, bütün verileri tüm çıplaklığıyla gösterseniz bile inanmak istediği şeye inanan insanların olduğu e, günümüzü anlatıyor ve e, bunu nasıl yönetiriz ve hayatımızı kolaylaştırmada ne işimize yarar bu bilgiler, ondan bahsediyor. Güzel bir kitap, bunu tavsiye ederim. Bir diğer kitap da Evimizdeki Terapist. Bu da e, ciddi anlamda gerçekten terapi görme eşiğine gelmiş kişiler için özellikle önereceğim. Tabii ki bir profesyonel desteği almanız her zaman için iyi ama evde de kendi kendinize e, belli başlı küçük uygulamaları yaparak, içinde böyle uygulama yerleri var. E, onları yaparak e, kendinizle ilgili otomatik düşünceleri belirlemede, olumsuz e, düşüncenin kök nedeni nerede, kaygılarınızın temeli neresi, onları daha nokta atışı tespit edebilmenizde ve e, soruna daha kolay odaklanabilmenizde fayda sağlayacaktır. Bunu da tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın.